Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, aslında bir devam videosu diyebiliriz buna. Daha önce e, evde e, ev yapımı sucuk, kolay evde e, kolay yapılabilen ev yapımı sucuk yapmıştık. Ondan şimdi sucuk burger yapacağız bugünkü videomuzda.
Hmm.
Aslında <laughs> biz bu videoyu daha önce yapmıştık.
Ama
Ama yaptığımız videoyu silmişiz.
hem de ne zaman sildi biliyor musunuz? Kanala yüklerken. <laughs>
Onun için sizin için tekrar yapıyoruz. Siz değerli e, izleyicilerimiz için, kanal takipçilerimiz için tekrar yapıyoruz. Yaparız, bir daha yaparız. Sorun yok. Ne yapalım? Böyle o sucuğu e, elimize aldık böyle. Şey gibi işte ne diyorlar? <laughs> Şey açar gibi.
Yumuşatıyoruz böyle.
Ha.
Köfte şekline getiriyoruz, hamburger köftesi gibi.
Aynen. Böyle.
Tava ısındı, istersen koy yavaştan. Ya da kısıyor musun altını? Şöyle bakın cızırtı.
Kısıkta zaten.
Vallahi çok güzel oluyor. Daha önce de yedik.
Süper bir şey olacak.
Bunun, bu köftenin, yani sucuk burger köftesinin tarifini daha önceki videolarımızda evde kolay sucuk yapımı videomuzdan
Aynen bu sucuğu.
bakabilirsiniz arkadaşlar.
Ama inanın arkadaşlar çok lezzetli oldu bu sucuk. Çok lezzetli bir sucuk. Evde bunu kesinlikle deneyin, bu sucuğun yapımını. Aynı verdiğim ölçülere göre yapın. Ee, hem sucuğu çok ama şey e, verdiğim ölçülerde acı miktarı biraz çoktu. O da bizim biberimiz acıydı. Ondan dolayı eğer derseniz e, şey olsun diye, yani tatlı olsun çocuklar yiyemez bu kadar acıyı derseniz e, daha tatlı az yiyeceğiniz acıyı koyun. Ama onun dışındaki baharatın ölçüleri, yeni bahar falan, kimyon hepsi birebir ölçüde. Çok da güzel oldu. Öyle yapın. Ondan sonra da bu burgeri kesinlikle yapın çocuklarınıza.
Dışarıdan almaktansa kendiniz evde hamburger gibi de yapabiliyorsunuz.
Malzemelerimiz bu. Gruyere peynirimiz var.
Cheddar peyniri.
Cheddar peyniri pardon. Cheddar peynirimiz var. Marulumuz var, domatesimiz, bir de turşu. Ben acı acı turşu, acı salatalık turşusu.
Turşuyu ben yaptım ha.
Soğanımız. Aynen ev yapımı. Soğanımız ee, ve hamburger ekmeğimiz.
Hatta hamburger ekmeğini siz evde böyle kepekli unla, tam buğday unuyla daha sağlıklı yaparsanız kilo kontrolü yaptığınız esnada da yiyebilirsiniz.
Dilerseniz şey de yapabilirsiniz. Ee, Öyle kilo kontrolü falan boş verin. Biz burada bu sucuk burger yaptık. Yok hamur yok light demiş bilmem. O bu geçti. Bu yemek yiyoruz şu anda. Yemek videosu bu. Ee, burada e, ketçap ve mayonez de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Hani seviyorsanız ketçap mayonez de kullanın.
Fırını da herhalde sen bir fırınlayacağım bunları. Fırının ısısını aç bakalım.
Ya ben şey yapayım diyorum ama e, gravyer peyniri erisin diye e, şöyle sadece üstü de getirip
Şeyi de aç. Derecesi yukarıyı da aç.
yeri yağlı yağlı sürdürdüm bana.
Bir şey olmaz, sileriz.
Açsaydın ya.
Ben ustanın he, ustanın işine karışmam ben.
Ondan sonra, hayır, çevrilmiyor. Şimdi ekmeğin içerisine ben bunu koyacağım. Üstünü falan hazırlamadan, e, o yani daha doğrusu kapatmayı yapmadan önce peyniri koyacağım üzerine. Peynir üzerine biraz erisin diye. Öyle güzel bir şey olacak.
Hı hı. Şöyle şuradaki cızırtıyı gösterelim mi?
Aynen, en son e, iş bittikten sonra tekrar yine bir görüşeceğiz arkadaşlar.
Ekstra yağ yok. Kendi yağ ile pişiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, hamburger köftelerimiz, sucuktan yaptığımız hamburger köftelerimiz şöyle güzel bir şekilde kızardı.
Kokusu da var ya, uf.
Şimdi bunu e, burgerimizin üzerine koyacağız.
Ama nasıl koyacağız?
Ama nasıl koyacağız? Takip edin, geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle ekmeklerimize bunları koyacağız. En son, üstte iki tane mi koyayım? Öyle yapayım. Üstte de iki tane koyacağım. Alta bir tane, üstte de iki tane koyacağım. Öyle her tarafından akacak vaziyette olacak. Ee, soğanı da koyup ısıtsak mı acaba soğanı üzerine?
Bilmem, olabilir.
Nasıl olur acaba? Güzel olur mu?
Bilmem. Denemek lazım. Şeyin üstüne koy. Peynirin üstüne koy.
Peynir üstüne mi koyayım?
Köfteyle şey çünkü et buluş, soğanla et buluşmalı çünkü.
Şöyle yapalım. Aynen güzel olur. Hani karamelize gibi olur böyle birazcık.
Hı hı.
Hafif iş yapacak zaten. Çok soğanlar yanmaz.
Onu da yukarıda tepsi var. O tepsiye al koy.
Ama inanılmaz bir şey çıkacak arkadaşlar. Şöyle e, önceki yaptığımdan daha farklı yapıyorum. Önceki yaptığımda daha farklıydı. Bunda daha farklı. Böyle işte ya yemek işi, yemek olayı böyle arkadaşlar. Böyle kafanızda e, düşündükçe böyle bilimsel bir şey biliyor musun? Yemek işi sanat işidir.
Evet.
Düşündükçe daha güzel şeyler çıkarabiliyorsunuz. Domatesi, domatesi ve turşuyu en son koyacağım.
Domatesi koymasın.
Onu onlar kapak. Yani son diğer malzemeler kapak olacak. Şu e, görüntüyü güzelleştirme kısmı.
Tamam.
Hem lezzeti hem görüntüyü güzelleştirme kısmı.
Cheddar'ı <coughs> köftenin üstüne koyacaksın mı? Ne ara koyacaksın ya da.
Cheddar'ı. Evet, güzel. Güzelce sucuğumuz pişti. Şimdi
O da köftenin sıcağıyla hafiften eriyecek değil mi?
Evet. O eriyecek. O eriyince de biz ekmeği kapatacağız. Üstü kapatacağız onu.
Bu da fırına gidiyor.
Tamam.
Birazdan buradayız.
Böyle en son süslemelerini de yapıyoruz. Da şöyle biraz daha üstüne soğan koyacağım. Evet. Yemekte görüntü önemlidir. Yemekte görüntü önemli. Onun için şöyle şöyle güzel.
Sen o taraftan mı yapsaydın? Tam görünsün diye. Ellerin kapatıyor da biraz.
Şöyle. Evet. Şimdi son noktayı koyacağız. Bunlar da sıcaktan erimişler.
Oo, ocağın yanında. Daha işte fırında daha kolay erirler.
Şöyle. Şimdi bunları fırına koyacağız. Sadece üstü açacağım. İyice kızdırdığım fırına koyacağım. Ve şöyle biraz üste doğru koyabilirsem.
Sanki yukarıya değecek.
Evet. Bunu böyle bir hemen gözlemleyerek erimesini bekleyeceğiz.
Birazdan görüşürüz o zaman.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar son noktayı koyuyoruz. Böyle eridi. Şimdi ketçap, mayonez de isterseniz koyun, isterseniz koymayın.
O Efecan'ın herhalde.
Hiç fark etmez, kim yerse.
<laughs> Sucuklar biraz acı.
Efecan hemen diyor acı bu acı diye. Mayonezin de maşallahı var.
Ve kapakları kapatıyoruz.
Koyalım böyle tabağımıza alalım. Şöyle bakın muhteşem görünüyor.
Görüntü nasıl arkadaşlar? Şöyle çevireyim.
Bir de tadına bak istersen.
Bakacağım hemen. Şöyle.
Nasıl?
Harika.
Tamam. Ben en iyisi videoyu kapatayım yoksa bana kalmayacak. Ne diyorduk?
Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşım, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve abone ol tuşunun yanındaki zile basmayı unutmuyoruz.
Abone olmayı.
Görüşmek üzere.